Yine zam gelecek. Her zaman zam gelecek. Ee, milletimiz alıştı. Koyun gibiyiz. Yapacak bir şey yok yani. Herkes de bilmeden, arabaya binmeden de olmuyor. Oto, sadece taksilere gelmiyor bu benzin. Ee, otobüslere de geliyor ve otobüsçüler haklı olarak da zam istiyor. Yani dene- söylenecek bir şey yok. Her şeye zam gelecek. Her şeye zam geldikçe de biz isyan etmi isyan etmediğimiz sürece de hiçbir şey olmayacak. Böyle devam edecek. Yani siyasi konuşmak istemiyorum ama bayağı şeyler e, olana kadar, bayağı sıkıntılar çıkana kadar. Sıkıntılar her türlü sıkıntı. Fark etmez, sıkıntı sıkıntıdır yani.
Vallahi ne diyeceğiz işte, yani bıktık, nefret ettik. Aldığımız maaşları da mazota yatırıyoruz, benzine yatırıyoruz. Vallahi nereye kadar gider herhalde elliye dayanacak işte. Bu gidişle. Arabaları da sattıracaklar, artık bisiklete döneceğiz.